Gazze ile ilgili bir soru soracağım. Zamanınız da çok kısıtlı biliyorum.
Evet.
Ee, Gazze ile ilgili gelinen durum nedir? Türkiye müdahale etmeli midir? Türkiye tuzağa mı çekilmek isteniyor? Bloomberg T V Amerika'da diyor ki bu işi Türkiye çözer diyor, gaz veriyorlar. Farklı televizyonlar veya işte yayın kuruluşları Türkiye bu işi çözer diye Türkiye'yi tuzağa mı çekmeye çalışıyorlar? Bu konuda siz ne diyeceksiniz bir kurt politikacı olarak?
Yani Türkiye e, bu tuzağa düşmeyecek. Tabii ki mesela e, Amerikan Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye bir teklifi var. E, bu teklifin bir tanesi e, Gazze'de bir milyon insanın Türkiye'ye gelmesiyle ilgili. Bu çok büyük bir tuzaktır.
Bu mümkün mü?
Çok büyük tuzak.
Tuzak tabii ki. Evet.
Türkiye'nin bunu kabul etmesi mümkün değildir.
Mümkün değil.
Bir tarafta yeterince zaten göçmen ve mülteci sayımız çok yüksek.
Türkiye'de kaç milyon mülteci var bu arada?
Öbür tarafta da
Sayın Gürsel Tekin, dezenformasyon var. Geçen İçişleri Bakanı üç milyon altı yüz küsür bin dedi. Doğru mu yoksa daha mı fazla?
efendim üç milyon altı yüz küsür bin dedi sadece Suriyeliler. otuz dört farklı ülkenin insanların yaşadığı bir ülkeden bahsediyoruz. on milyon üstünde mülteci ve göçmen var. on milyon.
Israrla üç altı yüz toplamda söylüyorlar da onun için diyorum.
üç, üç altı yüz sadece Suriyeliler için.
Suriyeliler var. Evet.
Evet. Ama Afganistan'ı, Pakistan'ı, Mısır'ı, Asya'sının tamamı, Afrika, o, onun üstünde Afrika mahallesi var.
Evet, evet, evet.
Merak edenler varsa gelsin, ben İstanbul'da gezdirebilirim. Yani bir Afrika mahallesinin bir tanesi kırk iki bin kırk üç bin nüfusu var. Bunun sekiz bini Türktür, geri kalanı tamamı Afrikalıdır. Yani sadece Türkleri, şey, Suriye meselesi değil.
Evet, evet. Evet.
Şimdi bu bir kere Gazze'yi insansızlaştırma projesidir. Türkiye bunu kabul ederse çok büyük bir hata yapmış olur.
Aynen öyle.
Ve dün o e, Filistinli gençlerimiz de kesinlikle biz burayı terk etmeyeceğiz. Ya özgürlük ya ölüm dediler. Bu büyük tuzak. İkincisi tabii e, böyle içeride kuru sıkı laflar ediyorlar ama İsrail'le yaptırımı ile ilgili bugüne kadar en ufak bir yaptırım uygulamadı Türkiye. Uygulayamadı. Yani halen büyükelçimiz orada. İki, ticari ilişkilerimiz hızla devam ediyor. Üç, mesela Mavi Marmara. Mavi Marmara dosyasını çekmenizin ne kadar büyük bir ihanet olduğunu bugün görüyorsunuz.
Evet. Ben de doğru bulmadım onu.
Evet.
Evet.
Ne yazık ki iktidarın e, son dönemlerdeki dış politika konusunda bir tutarsızlık içinde olduğunu hepimiz görüyoruz ve dikkatle bunu götürmek zorundayız.
Evet.
Çünkü Orta Doğu'da bir taraftan Libya, Suriye, Irak birçok yerlerde biz konumlanmışız. Akdeniz'de çok ciddi beklentilerimiz var. Bütün bunu alt üst etmeyecek bir yeni bir dış politikaya ihtiyacımız var.
Evet.